Herkese selamlar. Ben Yakın Kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün, bir başka Python videosunda beraberiz. Bugünkü konumuz genel olarak R, yani Regular Expression, Regex, e, bu farklı isimlerle çağrılan bir paket. Ana e, konumuz bu olacak, öyle söyleyelim. E, Regular Expression'lar ya da regex'ler aslında diyelim ki bir yazınız var ve bu yazının içerisinde sizin belirli koşulları sağlayan kelimeleri e, oradan filtrelemek istiyorsunuz ya da o dediğim gibi belirli kelimeler eğer o ana yazının içerisinde kaç defa tekrar ediyor, ne tarz şekillerde tekrar ediyor, e, bunları bulmanıza yarayan özellikle stringlerde kullanılan bir modül, kütüphane ve bu, e, bir önceki derste öğrendiğimiz O S modülü gibi tıpkı R E de aslında Python'un kendi içerisinde built in ismi verilen, yani içerisinde hali hazırda mevcut olan paketlerden bir tanesi. Kısa olarak R E harfleriyle, e, sembolize ediliyor. Daha önce de öğrendiğimiz gibi dışarıdan bir modülü aktarmak için import komutunu kullanıyoruz. Import R dedikten sonra, e, paketimiz yüklenmiş oluyor. Şimdi ilk örnek için, e, bir cümle buldum. Burada da Mustafa Kemal Atatürk, Türk asker, devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur hatta diyelim. Böyle bir, e, string yani yazı ifadesi içerisinde, e, diyelim ki ben kaç defa Türk kelimesinin, e, geçtiğini bulmak istiyorum. Bunu bana bulmama yardımcı olan, bana onu sağlayan şey işte bu regex ismini verdiğimiz modül olacak. Bir patern tanıtmanız gerekiyor. Bu patern dediğim gibi isterseniz bir kelime olabilir, Türk kelimesi gibi ya da işte dört tane harf içeren kelime olabilir. O zaman başka bir gösterim olacak ya da içinde sayı içeren ya da noktalama işaretleri içeren gibi durumlar olabilir. Ee, ben basit olması itibariyle ilk olarak Türk kelimesinin kaç defa geçtiğini ya da geçip geçmediğini sorgulayacak bir senaryo arayışında olduğum için paterne Türk yazıyorum. Bunu yaptıktan sonra, e, import ettiğimiz yani yüklediğimiz R E paketinden search yani arama ismini verdiğimiz komutu çağırarak bakalım benim yukarıda cümle ismini verdiğim yukarıdaki değişkende patern ismini verdiğim Türk kelimesi kaç defa geçiyor? Bunu sorgulamak için R E nokta search yolladığım zaman bakın böyle bir sonuç ekrana yansıtılıyor. Burada bir match'in yani bir eşleşmenin olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda yirmi üç ve yirmi yedinci karakterler arasında Türk match'inin yani eşleşmesinin olduğunu görebiliyorum. Ee, buradan saymaya başlarsanız büyük ihtimalle yirmi üç ile yirmi yedinci indeksler buradaki konumlara tekabül edecektir. Ee, tabii ki burada Atatürk kısmı içerisinde de Türk geçiyor. Fakat dikkat ederseniz benim, e, aradığım paternde yani, e, eşleşme şartında T büyük harfle değil küçük harfle, pardon küçük harfle değil büyük harfle sembolize ediliyor. Dolayısıyla buradaki match'i değil, yani buradaki eşleşmeyi değil buradaki eşleşmeyi bulacaktır.
E, bunu alternatif olarak te- teksti okumaya, yani metni okumaya devam ederseniz burada bir tane daha Türk eşleşmesinin olduğunu görebiliriz. E, buradaki e, search komutu aslında size ilk eşleşmeyi e, döndürüyor. Dolayısıyla birazdan da göreceğimiz üzere burada tek bir eşleşmeden değil, birden fazla eşleşmeden söz ediyoruz. E, burada ise ilk gördüğü yer olan buradaki Türk asker ifadesi içerisindeki Türk'ü ve onun konumunu döndürdüğünü görebiliyorum. Tabii ki class'larda öğrendiğimiz gibi bakın bu bir obje ve objenin de burada kendine ait e, çeşitli özellikleri var. Yani ben dolayısıyla diyelim ki durum diye bir değişken tanıttım ya da eşleşme de diyebilirdik buna. Yukarıdaki ifadeyi ona atarsam elimde durum değişkeninin, e, daha doğrusu durum ismini verdiğim bir obje olarak buradaki match objesi olacaktı. Bu da şu anlama geliyor. Durum nokta mesela burada gördüğüm span ifadesine ulaşabiliyor olmam beklenirdi. Gördüğünüz gibi buradaki yirmi üç yirmi yedi tuple'ı bana burada cevap olarak döndürüldü. Peki başka ne tip özellikleri olduğunu sorgularsanız daha önceki uygulamalardan öğrendiğimiz gibi eğer dir yazdıktan sonra objenizin ismini buraya koyarsanız e, buradaki objem, yani match class'ının bir objesine ona e, haiz olan, onun sahibi olduğu özellikleri, attribute'ları ya da çeşitli fonksiyonları görebiliyorum. Mesela end gibi, start gibi işte yirmi üç ve yirmi yedi yukarıda gördüğüm birimlere tek tek ulaşabilirim. Aynı zamanda işte burada pos ifadesi var, group var, groups var. Bunlar birazdan e, kullanacağımız özellikler. E, ama genel olarak hani çalıştığını göstermek adına isterseniz şurada mesela durum nokta string, pardon durum nokta start komutunu gönderebilirim ve bunu yirmi üçü döndürdüğünü, yine aynı şekilde durum nokta end dedikten sonra onda yirmi yedi idi galiba, onu döndürdüğünü görebiliyor olmam lazım. Bu şekilde e, bu objenin çeşitli özelliklerine de ulaşabiliyorum. Aynı zamanda şimdi tabii ki bu örnek içerisinde dikkat ederseniz e, cümle ismini verdiğim değişkenimin içerisinde Türk ismini verdiğim bir patern arıyorum. Dolayısıyla e, ben eğer burada eşleşmenin olduğu yerdeki sonucu döndürürsem büyük ihtimalle Türk'ü göreceğim. Ama eğer ben dört tane herhangi harfin olduğu bir e, patern tanıtmış olsaydım o zaman e, farklı değerler görebilecektim. E, bunu eğer kafanıza oturmadıysa bir sonraki uygulamada daha rahat oturacağını düşünüyorum. Ama genel olarak group komutuyla da e, yukarıdaki paternimin eşleştiği andaki aldığı değerini görebiliyorum. Burada dikkat ederseniz e, bir sonra bahsedeceğimiz şey de şu olabilir. En başta da söylediğim gibi aslında Türk paterninin e, iki defa tekrar ettiğini görebilirim. Ama bana sadece ilk olan eşleşmeyi döndürmüştü. Ben bunu bir for döngüsü içerisinde for eşleşme in dedikten sonra durum e, durum ilk e, eşleşmeyi döndürdüğü için yine tekrar R dedikten sonra findall, yani sadece bir search komutunun sonucu olarak değil, yani bir arama komutunun sonucu olarak değil, bütün eşleşmeleri bulmasını istediğim için findall komutunu kullanıyorum. Yine aynı şekilde yukarıda verdiğim gibi patern ve cümle değişken isimlerini burada tanıtacağım. Tabii ki her bir eşleşme için dediğim için e, sonra mesela print kullanarak bu liste içerisindeki, bu collection içindeki her bir örneği bastırabiliyorum. E tabii ki bunu yaptık, yapabildiğim gibi burada tıpkı yukarıda gördüğüm gibi eşleşmenin mesela ne olabilir? İşte span özellikleri, yani hangi aralığa denk geldiği ve aynı zamanda eşleşmenin grup değerini bastırabiliyor olmam lazım. Burada e, dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi şu. Hata, e, hata yaptık burada. Findall komutu her bir e, eşleşme özelliği ataması yaptığı zaman aslında her bir string tipinde de bir obje basıyor. String basıyor daha doğrusu. Yani yazı karakterine basıyor. Bizim findall yerine burada finditer, yani her bulunan eşleşme üstünden e, aynı zamanda onun eşleşmeyi bir objeye çevirip onun tekrar yukarıdaki gibi özellikleri olan span ve group'a ulaşmasını istiyor olsaydım da bu şekilde eşleşme nokta span ve eşleşme nokta group kısmını kullanmam gerekirdi. Burada finditer, yani her bir e, eşleşmenin bulunduğu an için ve onu bir obje halinde tutup onun özelliklerine ulaşabiliyorum. Findall'da ise onun sadece yazı karakter değerine ulaşabiliyorum. E, bunu e, buna bahsetmekte fayda var. Peki, şimdi yukarıda bahsettiğimiz örnekte sadece Türk paternini e, gözlemliyorduk. Ama tabii ki her zaman verdiğim örnekte olduğu gibi mesela dört tane karakter gibi daha dinamik kullanımlarda e, kullanışlı olabilir. Mesela diyelim ki bir cümlemiz var ve bu cümlede selam, benim telefon numaram sıfır beş otuz beş sekiz yüz seksen sekiz altmış altı yirmi iki gibi bir yazı yazıyor. Dolayısıyla ben e, şurada benim telefona karşılık verdiğim değeri bir şekilde e, elde etmek istiyorum. Ama bu cümlede burada gördüğünüz numara yerine belki bunun on fa-, on rakam daha büyüğü gibi ya da yanındaki son rakamının bir fazlası gibi farklı kombinasyonlar da olabilir. Yani numara değişebilir senaryodan senaryoya. Benim patern kullanmaktaki aslındaki en büyük avantajım buraya hangi sayı gelirse gelsin buna bakmaksızın daha doğrusu oradaki değeri alabiliyor olması. Dolayısıyla Türk gibi statik bir değer değil. Burada dört tane rakam, sonra bir işaret, burada gördüğünüz gibi eksi işareti, sonra da yedi tane daha rakam şeklinde bir sekansı, e, yakalayabiliyor olmam lazım. Bu tarz durumlarda özel karakterler işin içine giriyor.
Buradaki yukarıdaki gördüğünüz ve benim demin anlatmadan geçtiğim kısımda bunu açıklamaya çalışıyoruz. Ee, şimdi eğer bu sahnede olduğu gibi dört tane rakam da olabilir ya da dört tane harf de olabilir ya da bir rakam, bir harf, bir boşluk da olabilir. Bunlar hepsi farklı e, işaretlerle aslında regex dilinde, bu baştan beri anlattığımız o ve kullanmakta olduğumuz modülün dilinde farklı e, şekillerde gösteriliyorlar. Buradaki tabloda bunu açıklamaya gayret ettik. Eğer bir rakamı filtrelemek istiyorsanız ters, yani back slash dedikten sonra D harfini, küçük d harfini koyuyoruz. Bu durumlarda rakamı sembolize ediyor. Dolayısıyla buraya sıfır mı geldi yoksa bir mi geldi, iki mi geldi hiçbir önemi olmuyor. Ee, burada mesela base kırk iki örneğinde base harflerini yazdıktan sonra ters slash d, ters slash d yapacak olsaydım ben bu şekilde aslında yine paternimi sağlamış olacaktım. Yani neden bahsediyorum? İsterseniz şimdilik bu örneği daha açıklayıcı yapmak için yukarıdaki örneği <laughs> alarak e, yolumuza devam edelim. Diyelim ki benim bir değişkenim var ve bu değişkenimin ismi ne olsun? E, yazı olsun ya da örnek olsun. Örnek dedikten sonra ben bu değişkeni oraya atıyorum ve değer olarak da base kırk iki büyüklüğünü seçtim diyelim. Yukarıdaki tıpkı kullandığımız kombinasyonda olduğu gibi R E nokta dedikten sonra search dersem ve paternimde burada gördüğüm şekilde olursa base dedikten sonra iki tane e, ters D işareti, ters slash ve D işareti olursa. Bu arada e, regex yazarken özellikle normalde e, bir önce göstereyim çalışıp çalışmadığını ama daha doğrusunu da göstereceğim. Bir saniye. Bunu çalıştırdığım zaman bakın bana şunu söylüyor. Base kırk iki, base ve ters slash d, ters slash d yaparsan e, ve bu paterni örneğin içerisinde ararsan sıfırıncı ve altıncı konumdan başlamak üzere cevabın evet ve ben bir eşleşme buldum. Bunun konumları burada ve değeri de base kırk iki diyor. Dolayısıyla benim bu aşağıda tanıttığım patern uzun bir cümle içerisinde, yani ne olsun işte buraya bir şeyler yazdık diyelim. Mesela mantıklı bir şey yazacaksak işte en sevdiğim kanal base kırk iki diye bir cümlem olsaydı eğer ve ben bunu göndermiş olsaydım herhangi bir şekilde cevap dönmeyecekti. Çünkü bunu tabii ki yanlış yere yazdık. Bunu patern içerisine değil cümle içerisine yazalım. Bunu gönderdiğim zaman bakın diyor ki yazınızın içerisinde on sekizinci konumdan başlamak üzere yirmi dördüncü konuma kadar base kırk iki match'ini buldum. Eşleşmesini buldum. Bu yukarıda tanıttığınız paterne, e, uyan. Bu arada demin bir şeyden bahsedeceğimi söylemiştim. Normalde string tarzı özellikle paternleri veriyorken burada gördüğünüz gibi string'e benzeyen, etrafında, e, çift tırnak ya da tek tırnak, e, olan e, ifadeler bırakıyoruz. Ama e, daha doğrusu, daha Pythonist şekli bunun başına R harfi koymaktır. Normalde bu tarz bir aslında veri tipi görmedik şu ana kadar. Bu ne bir listeye ne bir e, tam sayıya ya da ondalık sayıya benziyor. Başında R işareti koyduktan sonra e, burada gördüğünüz e, paterni tanıttım. Normalde dediğim gibi regex kullanırken bunu e, yapmayı tavsiye ediyorlar. Biz de bu şekilde yapalım ama gördüğünüz gibi sonuçta en azından şu ana kadar bir fark bizi karşılamadı. İki, iki, iki uygulamada aynı cevabı döndürdü. Neyse, bunu anlattıktan sonra e, yukarıdaki senaryoları anlatmaya devam edeyim. Backslash ve D harflerini koyduğunuz zaman rakamları e, bulabiliyorsunuz. Base kırk ikideki örnekte olduğu gibi. Eğer backslash koyduktan sonra W koyuyorsanız bu sefer de karakterleri e, sembolize ediyor. Bu küçük karakterlerde büyük karakterler de olabilir ya da burada gördüğünüz eksi işareti de aslında bir karakterdir. E, bunla, bu tarz durumlarda, hatta sayılar da bir karakterdir bu arada. Bu tarz durumlarda ise backslash W koyabilirsiniz. Burada beş tane karakter olduğu için beş tane e, backslash koyarak da bu ifadeyi aslında yukarıdaki cümle, pardon aşağıdaki cümleye benzer bir senaryoda da yine aynı şekilde filtreleyebilirdik. Yani buradaki cümle daha başka olsaydı ama biz R iki D iki'yu bunun içine koymuş olsaydık ve buradaki beş tane W'lu e, senaryoyu paterne koymuş olsaydık search bunu da bulacaktı. Bir başka senaryo ise backslash S. Bu da boşluk bulma durumunda. Mesela ping pong gibi bir kelime olduğunu varsayalım. Ortada bir boşluk var. E, bu gördüğüm patern aslında bu örnek için doğru çalışacaktı. E, bunların e, küçük harflerle olduğuna dikkat edin lütfen. Bunların büyük harflerle olduğu senaryoda ise, yani büyük D, büyük W ve büyük S ise yukarıda tanıtılan senaryoların olumsuzluğuna delalet ediyor. Yani mesela backslash D dediğimiz zaman rakamsa eğer, büyük backslash büyük D ise rakam olmayan senaryoları. Yani mesela base durumundaki gibi dört tane harf olduğu için dört tane ters D koymak aslında bunu bununla eşleşen bir özellik oluyordu. Ya da aynı şekilde e, bu yanlış olmuş galiba. Bu şekilde de yani büyük W'da e, karakter olmayan senaryo olacaktı. Bu dediğim gibi yanlış olmuş. Backslash ve büyük S'de boşluk olmayan durumları burada ping pong'da olduğu gibi boşluğun olmadığı yeri gösteriyor. Peki yukarıda zaten bahsettim aslında uygulamayı ama e, buradaki aşağıya gelip cümle kısmında yapacak olursak, cümle kısmında e, selam benim telefon numaram sıfır beş otuz beş sekiz yüz seksen sekiz altmış altı yirmi iki gibi bir cümle içerisinde buraya hangi telefon numarası gelirse gelsin bunu sağlayan bir e, nasıl diyelim bir kural yazmaya çalıştığım, bir patern yazmaya çalıştığımı düşünecek olursam yine patern diyorum yaptığım gibi ve yazacağım şey ne olacaktır? Normalde dediğim gibi dört tane ters, isterseniz yapalım, ters D işareti koymam gerekecek. Başına demin e, tavsiye ettiğim gibi R, E, R harfini de koyalım buraya. Bunu dört defa kopyaladım.
Sonra bir e, burada gördüğünüz kesik çizgiden koydum. Ve sonra da galiba yedi defa, aynen yedi defa da daha D koy-, koyarak e, ve tıpkı yukarıda yaptığım gibi R E dedikten sonra search dediğimde ve paterni cümleye gönderdiğim zaman burada gördüğünüz gibi yirmi dokuzdan başlayan, yirmi dokuzuncu indeksten başlayıp kırk birinci indekse kadar giden ve buradaki match'i yani eşleşmeyi bulabiliyor oluyorum. Bunun haricinde bahsedebileceğim tabii ki başka senaryolar da var. Buradaki ifadeyi burada gördüğünüz gibi backslash dedikten sonra bir defa, pardon dört defa yazmaktansa bunların kısaltılabildiği şekiller de var. Onlardan bir sonraki derste bahsedelim isterseniz. Bugünlük ve bu derslik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videodan memnun kaldıysanız lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza üye olun. Ee, aynı zamanda finansal destekte bulunmak isteyen arkadaşlar içerisinde katıl butonumuz yakın zamanda aktif oldu. Bizi desteklerseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.